Kalbine söz geçiremediğim kadın, bana bir akıl ver. Sensiz zaman geçmiyor, bana bir kere şu elini ver. Dost bildiklerim senin yüzünden bana düşmanım der. Kafayı yiyeceğim Allah'ım, sen bana bir sabır ver. Gözlerine bakıp gülmek isterdim nedensizce. Öpüp koklamak isterdim ama değil şerefsizce. Dünyayı durdurmak isterdim o an sevincimden. Aşık olduğum kadın sen misin demek istiyordum kendimce. Susturun beni demek istiyordum susmayıp. Sözlerim anlatıyor mu acaba derdimi ummayıp. Geri dön demek istiyordum gözlerimi kapatıp. Acaba dönecek misin devam ettirmem için bu sanatı? Ellerin ellerimi tutsa bir kere mutlu olacaksın. Seni mutlu edecek şeylere bir son katacaksın. Biliyorum benimle olursan hep yanımda kalacaksın. Bu sözleri yazmasaydım belki benden daha çok kaçacaktın.